Bir varmış, bir yokmuş. Birbirini çok seven altı tane kardeş varmış. Bu kardeşler hep birlikte bir ormanda yaşarlarmış. Sonra bir gün babası onlara çok önemli, çok gizli bir görev vermiş.
Her şey yolunda mı?
Yolunda abi, yolunda. Aslan abim benim. Sayende sağ ol. Aslan abi hepimizin abisidir.
Ya şu mahallede herkesin abisi olup kendi kardeşlerine yabancı olman çok acayip be.
Vardır onun da vakti.
Sabreden dervişim ben diyorsun yani.
Cemo, ziller. Kardeşlerini uyandır. Cemo, ne oluyor?
Hazır sığınağa gidiyoruz. Ziller çalsın.
Annemle babam öldü mü?
Nereye gideceğiz biz? Kimimiz var ki?
Gidecek birisi var. Aslan abi hepimizin abisi.
Başımıza gelen şeyle hep birlikte mücadele edeceğiz.
Her şey ne zaman biter biliyor musun? Her şey biz birbirimizden ayrı düşersek biter.
Biz birbirimizden ayrı düşmeyiz abla.
İhtiyaç sahipleri için giysi kumbarası. Yani bizim için.
Kardeşlerin için her şeyi yapacaksın. Kardeşlerim özür dilerim.
Sağ ol abi.
Arsız.
Hadi bay. Ne yapıyorsun sen? Hayırdır?
Merak etmeyin. Bugünlerin hepsi geçecek. Ben sizi hiç bırakmayacağım. Biz hiç ayrılmayacağız.
Yeni dizi Sahipsizler yakında Star'da.